Sevgili seyirciler, deprem bölgesinde vatandaşlarımızın, depremzedelerin ihtiyacı olan eksiklikleri elimizden geldiğince sıklıkla dile getirmeye çalışıyoruz. Bültenimizde yer veriyoruz. Bir kere daha hatırlatalım, bölgede halen pek çok şeye ihtiyaç var ve bu ihtiyaç öyle yarın öbür gün bitecek gibi değil, çok uzun süreli. Çünkü marketlerde, bakkallarda, hatta hayvancılıkla uğraşanlara ürün tedarik eden toptancılar sitesi, de, sitesi bile çökmüş durumda. Kahramanmaraş'ta canını kurtaran esnafsa işinin başında kurtarabildiği ürünleri müşterilerine ulaştırmaya çalışıyor.
Bir yanı uçtu, bir yanı kaldı, bir yanı öldü, bir yanı kaldı. Göl, ölenler zaten gitti. Ölmeyenlere de Allah'tan verdiği neyse o.
Sütçüler yem istiyor. Para yok.
Kahramanmaraş Toptancılar Sitesi dört çarşıdan oluşuyordu ve toplam yüz altmış beş iş yeri vardı. Şehirdeki bütün market ve bakkalların ürünleri buradan karşılanıyordu. Depremde hepsi yıkıldı ve şimdi o iş yerlerinin hepsinin üzerinde iş makinesi var.
İki depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta şehrin temel ihtiyaçlarının karşılandığı merkez Toptancılar Sitesi yerle bir oldu.
Nohudumuz, fasulyemiz, çocuk işleri, çikolata, temizlik ürünleri hepsi mahvoldu. Nasıl edecek bilmiyorum.
Yıkım büyük, hasar çok. Canını kurtaran esnaf bu kez hayatta kalmak için enkaz altında kalan ürünlerinin peşinde.
Boydan boya hepsi hepsi yerle bir oldu tabii ki. Elimizden gelen işte çıkarmaya çalışıyoruz eşyaları.
dört metre olan binamız bir metreye düşmüş. Bütün mal bir metreye sıkışmış. Bu sefer malları alamıyoruz.
Enkaza dönen iş yerlerinde can pahasına eşya kurtarma çabası sürüyor. Bir artçı depremin bölgeyi yeniden vurmasından da korkuyorlar. Ancak çaresizler.
Bütün çalışanlar da aslında o depremlerde ölümden döndü. Şimdi hepsi enkaz başında ve kontrollü şekilde içeriden alabilecekleri ürünleri alıyorlar.
Esnafın bir başka sorunu bölgedeki hırsızlık olayları. Depremin ilk gününde bile iş yerlerinin soyulmasından şikayetçiler.
Duvar yıkılınca bizim üst katımızı yağmaladılar. Hani herkes can derdinde, bazı ahlaksız insanlar desek günaha gireriz demeyelim biz yine de ama yine ahlaksızlardır. O yağmaladılar.
Toptancılar Sitesi hayvancılık için de önemli bir merkezdi. Çünkü hayvanlar için yem de buradan gidiyordu. Bu nedenle hummalı bir çalışma sürüyor.
Yemcilerin olduğu dükkanlarda da yoğun bir telaş var. Bir taraftan enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan da köylere buradan yem gidiyor.
Hayvanlar için yem götürüyor. İşte can tehlikesi var. Patlamış bütün ambarlar ama içi elimizden gene de canımızı ağzımıza aldık, mücadele yapıyor. Yapacak bir şey yok abi.
Sütçüler yem istiyor. Para yok. Bize diyor bağıran perişanik. Bize yem gönderdi.
Devletimizden yardım bekleyik. Esnafımızı ayağa kaldırmasını bekleyik.